Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını.
Ekranlara sıkı bir giriş yapan Bir Gece Masalı yayınlanan iki bölümüyle izleyiciyi ekrana kilitlemeyi başardı. Canfeza'nın masumiyeti, Mahir'in izleyiciye geçen doğallığı, oyunculuklar ve elbette ki iki karakterin yakaladığı uyum büyük beğeni topladı. Canfeza gibi Mahir de izleyici tarafından çok sevildi. Karakterin gerçeklikten kopmayan duruşu izleyiciden olumlu yanıt aldı.
Bir karakter için çok iyi bir karakter ya da kötü bir karakter demek bana biraz garip geliyor. O yüzden en düz yerden gerçekten de genç ve adaletli ve kendini de aslında bir yerde kendini de arayan ve o hikayenin içinde umarım, ben de bilmiyorum bunu, bir şekilde istediği yere varıp aradığı o her neyse onu bulacağına inandığım bir karakter. Heyecanlıyım.
Benimle hala evlenmek istiyor musun?
Urfa'nın sözü ağzından bir kere çıkar.
O zaman evlen benimle.
Sen yakında düğünüm var demiyor muydun?
Gelin ata binmiş, ya nasip demiş.
<laughs> Evet doğru. Doğru söylemiş. Yani de kadere inanma.
Canfeza'nın babası Kürşat rolünde başarılı oyuncu Gürkan Uygun'u izliyoruz. Geçmişte yaptıkları yüzünden annesi tarafından dışlanan katı ve güçlü bir adam Kürşat. Kararları ve tavırlarıyla Canfeza'yı üzen bu adamın Gürkan Uygun tarafından nasıl yorumlanacağını merak ediyoruz.
Babalık duygusunu yıllarca es geçmiş bir adam aslında. Sanıyorum o duygularla birlikte yani tekrar geçmişini affettirmek için belki kızına daha sonra evrimleşmesi biraz o yönde olacak yani diye düşünüyorum ben şimdilik. <laughs>
Sen söyle, nereye gönderdin kızı? Bak nasibine gitti dedin. Yavuklusu bir şey falan mı vardı bu kızın? Birine mi kaçtı, bir şey mi yaptı? Ya ana, Allah için söyle, nereye gönderdin kızı? Ya hepimiz yanacağız.
Ölünce mahşer günü annem karşına çıkınca emanetime neden sahip çıkmadın Kürşat deyince ne diyeceksin baba?
Selim, Selim Bey senin başına konmuş bir talih kuşudur. Bunu şimdi değil belki ama ileride anlayacaksın.
Kürşat hikayeye oldukça sert bir giriş yaptı. Bu durum Canfeza cephesinden bakıldığında bizi biraz endişelendiriyor.
Biraz aslında sert başlıyor yani, nasıl diyeyim, vurdum duymaz, gamsız bir adam gibi başlıyor. Ama dediğim gibi daha sonra yaşadıklarıyla birlikte hatalarından ders çıkararak biraz daha duygularını açığa çıkartması gerekiyor. Yapmadığı zamanda kullanmadığı duyguları var ailesine karşı. Onları açığa çıkaracak bir adam göreceğiz diye düşünüyorum.
Ben sözümde durdum. Kızımı sana getireceğim dedim, işte getirdim.
Hey hey hey. Selim Bey ağır ol. O kadar da uzun boylu değil.
Yaptığı bu rezillik karşısında kollarımı açıp hoş geldin Canfeza deyip sarılmamı mı bekliyorsun? Bu yaptığı cezasız kalmayacak.
Ben kestim cezasını babası olarak.
Sen babası olarak kestin. Ben de kocası olarak keseceğim.
Kocası olacaksın ama yarın. Canfeza benim kızım hala. Benim yanımda, benim çatımın altındayken kızıma dokunamazsın. Nikahın altına girdikten gayrısı senin bileceğin iş. Ne istiyorsan yaparsın.
Hikayenin başarılı kadın oyuncularından İrem Altuğ'un yanındayız. Zamanla açılacak ve daha yakından tanıyacağımız karakteri biraz kendisinden dinlemek istiyoruz.
Sevde e, travmatik bir geç, e, geçmişi olan bir kadın. Zor zamanlar geçirmiş ama bir şekilde ayakta durmayı becerebilmiş. Ama şu anda yani hikayenin başlamasıyla birlikte kendi başından geçenleri, çok sevdiği bir yeğeni var, kızı gibi gördüğü. Onun başına gelmemesi için elinden geleni e, yapıyor. Gerekirse belki canını bile ortaya atabilecek kadar. Çünkü yeğenini seviyor.
Asaf Ağa Mahir'den utanıyor, yüzü tutmuyor. Sen onu ikna edeceksin, konuşacaksın. O Mahir de gerekirse döve döve arabaya bindirin, buraya getirin. Babam duymadan Sıla Mahir'le evlenecek. Ha eğer babam duyarsa bu Sıla'nın değil Yılmazların sonu olur.
Bir Gece Masalı ilk andan itibaren izleyiciyi içine çeken bir hikaye. Yapımda bizi etkileyen pek çok şey var. Peki ya oyuncuları?
Kendi oynadığım karakter oldu işin açıkçası. Beni etkiledi. Kendi hikayesi, kendi içindeki dinamikleri ve hikayenin içindeki bağlantıları beni bu hikayeye ilgi duymamı sağladı.
Nerede isterse orada olsun. İsterse ayın yanında, isterse yıldızların. Bildiğim tek bir gerçek var. O da yarın o masaya benimle oturacağı gerçeği. Çok şaşırdın sanırım. Yüzüme bakmayacak mısın? Yüzüme bak! Çok güzel. İşte böyle. Bundan sonra seni hep şaşırtmalıyım.
Ee, senaryosu, işin hikaye çok beni e, çekti. Böyle bir hikayenin içinde benim bu hikayeye katabileceklerim ve bu hikayenin içindeki diğer oyuncularla geçireceğim zamanda öğreneceklerim beni heyecanlandırıyor. Çok sıcak bir hikaye bir kere. Gerçekten de izleyicinin uzun zamandır beklediği o sıcak, o samimi, o e, güvenli senaryoyla izleyiciyle buluşacağız.
Bu mesajdan sonra o nikaha gelmeyi unut.
Özellikle bu mesajdan sonra benim o nikaha gelmem gerekiyor. Kızın yazdıklarını görmüyor musun amca? Bak senin bile bu kadar itimatın yok bana. Nasıl güveniyor görmüyor musun?
Bir yanlışım var. Sizin bağınız kopmadı ki. Siz babamı yalnız bıraktınız. Koca aşiretin önünde tek başına kaldı adam.
Kalbi kırık öldü biliyor musun?
Hem duygusal hem aksiyon tarafıyla etki bırakmayı başaran Bir Gece Masalı, hikayenin giderek açıldığı ilerleyen bölümlerde vaatlerini arttırıyor.
Vallahi herkes aradığını bulacak diye düşünüyorum. Çünkü her şey var dediğiniz gibi, evet, bir aşk kısmı var, bir işte bu geçmişte yaşanan sırlar var, biraz polisiye bir kısmı da var bu arada. Bir aile draması aynı zamanda, ailenin birbirleriyle olan dinamikleri, ilişkileri var. Biraz töre var. Bayağı bir farklı farklı damarlardan bir sürü bir şey var ve bunları böyle çok güzel senaristimiz harmanlamış.
Seyircinin sıkılacağı bir iş olmayacak. Yani hatta çok şaşıracağı, inanamayacağı şeyler olacak. O yüzden çok çabalıyoruz.
Size de Can Feza'nın konumunu Mahir komiserim göndermiş meğer.
İzleyiciden tam not alarak reytinglerini ikiye katlayan ikinci bölümüyle Salı akşamının en çok izlenilen dizisi olarak zirveye yerleşen Bir Gece Masalı yeni bölümüyle Salı akşamı A T V'de.
Nikah saatine kadar beni kurtarmak için bir şey yapsaydın hayatımdan çekip gidecekti. Eğer yapmazsan ömür boyu onunla kalacaktım. Ve sen gelmedin Mahir.
Canfeza sen ne yaptın?
Er ya da geç Mahir'i senden alacağım Süreyya. Senin oğlunu benden aldığın gibi.
Ben bir daha karşıma çıkma demedim mi sana?
Dedin.
Niye buradasın o zaman?
Çünkü sana bir söz verdim. Ok yaydan çıktı bir kere.